Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu dünya nüfusunun 15 Kasım itibarıyla 8 milyar kişiye ulaştığını bildirdi. Dünyada nüfus artış hızı yavaşlarken nüfusun 2100'e kadar artmaya devam etmesi bekleniyor. Dünyanın 7 milyardan 8 milyar nüfusa yükselmesi yaklaşık 12 yıl sürdü. Bir sonraki milyara ulaşmanın yaklaşık 14,5 yıl sürmesi bekleniyor. Hindistan'ın 2023'te dünyanın en kalabalık ülkesi olarak Çin'i geride bırakacağı tahmin ediliyor. Afrika nüfus artışının görüldüğü ikinci en büyük bölge olurken Afrika nüfusunun 2038'e kadar 2 milyara ulaşması bekleniyor. Dünya nüfusunun 7 milyardan 8 milyara ulaşmasında Hindistan açık ara en büyük katkı yapan ülke olurken onu sırasıyla Çin ve Nijerya izledi.